Nereye gidiyoruz?
Sabret biraz. Seraya, evin bahçesini bir güzelleştirelim seninle. Hem anneme sürpriz de yaparız.
Yüzümü görmeye tahammülün yoktu. Ne değişti?
Değerini yeni anladım diye. Ya güzel olacak, annem çok sevinecek. Hem akşama mangal da yaparız. Asma suratını ya. Onur düşündü derim. Hem sana şans tanıyorum burada, sevinmen lazım.
Ben tekrar tekrar çok özür diliyorum. Ne olur kusura bakmayın. Hadi kalk gidiyoruz.
Satın mı aldın?
Evet, satın aldım.
Paramız yoktu ama.
Ayırmıştım mutfak alışverişi için bir şeyler.
Anne, özür dilerim.
Melis, kızım bak. Baban sabahın köründen gece yarılarına kadar çalışıyor. Sırf sizin için. Bir daha sakın böyle bir şey yapma. Bir daha babanın yüzünü düşürecek bir şey yapma.
Anne, ya okulda herkes satın almıştı. Ya babamın verdiği para da yetmedi. Ya yoksa...
Kızım bir yolunu bulurduk. Hırsızın bahanesi olmaz. Hadi.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Bu kadar mı çeşidiniz var?
İçeride de var. İstediğinizi seçin.
Sen ne diyorsun?
Eve yolluyorsunuz değil mi?
Tabii efendim. Siz beğenin, biz evinize yollarız.
O zaman şunlardan iki kasa, şu öndeki sarılardan bir kasa, şu menekşe miydi?
Ha, evet evet.
Onlardan da bir kasa.
Birisi baksın buraya. Ömer! Ömer!
Sen hiç yardımcı olmuyorsun. Ben kararsız biriyim. Böyle yaparsan akşama kadar burada kalırız bak. Orkide var mı sizde? Annem orkideleri çok sever değil mi?
Annen orkideden nefret eder. Onun en sevdiği çiçek beyaz güldür.
Duydu. Hadi çabuk ol çabuk. Daha acelemiz var hadi.
Tamam, hemen hazırlıyorum. Sen de beyefendinin seçtiği kasaları arabaya yükle. Ya dondun kaldın.
Yazık şimdi azar işittin ya. Ama sen de biraz yavaşsın söyleyeyim. Bu gidişle işten falan atılırsan şaşırmam.
Seçtiğiniz kasa var mı?
Yükle kafana göre işte. Şunu al.
Gerek yok.
Gerek yokmuş. Kibarlık yapma. Nefesin kokuyor zaten. Daha hızlı çalışırsın. Dikkat et! Arabayı çizme!
Çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun.
Bu adam annemin hayatını mahvetmiş. Ben de onunkini mahvedeceğim. Ama annem bilmesin bunu, tamam mı? Şu papatyalardan da koy.
Şimdi de oyununa beni alet ediyorsun.
Sana aşık olmakla çoktan alet oldum bile. Hızlı hızlı hadi çabuk.
Bagajı açar mısınız?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.